Merhaba arkadaşlar. Ford Transit V seksen dört ve üç yüz kırk yedi iki nokta iki motorların sentesi. Arkadaşlar, eksantrikte gördüğünüz gibi noktaları var. Zincirde de noktaları var. Üstlere de getiriyorsunuz. İki eksantrikte aynı şekilde. Pimleri buralardan takılıyor. Yağ pompasında sente yok. Volant okuyucusunu söküyorsunuz. Aparatını takıyorsunuz arkadaşlar. Arkadan kitleme yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere tam burada torsluk civatası var. Krank dişlisinin iç kısımda. <clears throat> Bu torsluk civata yağ pompasına denk geliyor. Ford Transit iki nokta iki motorun sentesi de bu kadar.